Evet, ne düşünüyorsunuz?
Hayırlısıyla inşallah gidip kazasız belasız eğlenip gelmeyi düşünüyoruz. Başka da bir beklentimiz yok. Elimizden gelen en iyisini yapacağız inşallah. Evet, duramadık. Bir ekstrem parkuruna gireceğiz, geleceğiz inşallah. Hadi bakalım. Az geri geleyim mi?
Çift mi abi?
Ha? Rölantisi de biraz düşük gibi değil mi? Neyse böyle iyidir. Değiliz, değiliz.
Ver kask abi.
Al kardeş. Ben şöyle bir takayım abi.
Çıkmaz zaten kafandan o ya.
Takayım abi.
Şöyle yapayım da. Tamam.
Kendin biraz yüklemen lazım. Boş.
Hadi bol şans. Gençler.
Ulan gözlüklü olmak var ya o kadar kötü ki.
Kaskı bağlı.
Ha. Ne abi? O göstergesel içeride.
İçeride.
He. Abi insanlar uzaklaşsın. Sadece onu söyle. Ses istemiyorum ben.
Az geri al Barkın.
Hacı böyle iyi ya. Sağ olasın.
Barkın, az freni bırak. Az freni bırak da.
Araba tıkandı mı, ne oldu?
Araba atmıyor lan. Tamam.
Ben onu gergin yapayım abi, bırak ya. Tamam.
Rahatsız ediyor mu seni?
Rahatsız. Sallanacağız ya.
Arkan abi başarılar.
Hadi bol şans. Sakin. Sakin, sakin. Sakin. Devam, devam. Düz, düz, düz. Düz, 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 düz. Bas, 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 bas. Dönecek, dönecek. Sakin. Güzel. Güzel, dönecek. Sakin. Keskin, keskin. Bas, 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 bas. Güzel, yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş git. Güzel, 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 güzel. Yavaş, yavaş. Güzel. Sakin. Biraz sol.
Soldan al.
Burası neydi?
Soldan al, soldan sol. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Devam et, devam et. Soldan. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Bas, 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 bas. Sakin, sakin, sakin. Ya güzel. Bas, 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 bas. Bas. Ha? Güzel, devam et. Devam et, devam et, devam et, devam et. Bas, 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 bas. Güzel, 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 güzel. Güzel.
Oğlum desene sola döneceğiz diye.
Güzel. Keskin, keskin. Keskin abi, tek tek keskin.
Lastik gitti. Lastik gitti.
Lastik mi gitmiş?
Ha.
Bas, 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 bas.
Çık. He.
Tekerlek yana kalktı yana.
Tamam, sorun yok.
Yavrum çıktı be. Özledim seni böyle görmeyi.
Hey, arabaya bak. Ulan be. Hacı bırakalım mı?
Abi bence yorma, yarın oynayacağım.
Ya of ya.
Yorma, yorma.
Yarın oyn. Tamam, iptal değil mi?
Geri gel, lastiğin altta kaldı.
Ha?
İptal değil mi? Bence yorma arabanı. Yarın yürüteceğim ne gelir.
Tamam tamam. Şükrü.
Nazara geldi. Evet Barkın.
Kızımı bir şeyler filan dedi. Allahü Teala dedi ki Barkın bir sakin ol dedi.
Bak bu arada buradan yavaş. Yavaş yavaş. Geri gel. Tamam.
Lastik çok mu inik?
Sağa dön.
Yürüyelim mi?
Az daha gel. Tamam.
Kaldırabiliyor mu? Bomu yukarı.
Çeksin ya. Dur. Sağ yap, sağ. Sağ. Ha.
Yok yok, bir şey olmaz be.
Ha.
Şükrü, halatı kısa bağlayın da kaldırsın lan.
Ha?
Halatı kısa bağlayın da havaya kaldırsın.
Devam et, devam et.
Yarına yarına yarına.
Bastı.
He.
Yavaş yavaş gideriz oğlum. Söktün.
Şey lan, bijonu getir git. Bijonu getir.
Tamam bir şöyle hacimizi söyle. Gider bu gider, yavaş yavaş gideriz. Tın tın gideriz, tın tın.
Tamam, halatı çıkarırsın.
Tamam halatı çekeceğim de. Aferin lan. Lan şu karşıda karşıda.
Allah Allah. La ilahe illallah. Tamam tamam.
Barkın bana lastik borcu var, ondan oluyor bunlar, biliyor musun?
<laughs> Yarına ya.
Lastik borcundan oldu bunlar.
Yarına yarına.
Abi indir abi.